Halkanın içinden geçir ipi. Halkanın içinden geçir oradan. Sök oradan da. Sök oradan. Sök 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 sök. Tamam.
Abi biz yüzde yüz ölümden döndük.
Abi hava bir kararttı, bir dalgalar geldi var ya. Biz dedik böyle bir şey yok.
Abi biz buraya böyle kafayı bu- buraya verip de gelmesek biz gitmiştik abi.
Dalgalar bu tarafaydı.
Bir anda ev boyu gelmeye başladı dalgalar. Bir anda ya beş dakika içinde.
Hocam. Burası çok batak. Zor geldik biz de buraya.
Abi söyledik de ama bak hava durumuna bir bakın dedim.
Çok zor.
Oğlum bir şey varsa
Çok zor.
Bunun zaten kapaklanması, kapaklanmaması mucizeydi.
çıkmayalım dedim. Bizim yaşamamız Rabbim.
Şu anda yere şey yapıyor ha. Bak bak şu an vaziyeti görüyor musun?
Heh, aynen. Abi çek, az kaldı. Çekelim gidiyoruz. İzmit on bir itfaiye merkez.
Tamam yanaştır abi.
Merkez kayıttaki üç vatandaş kurtarıldı. Bota aldık. Kıyıya çıkarmak için hareket ediyoruz.
Tahta parçalarını soktuk batağın içine, baktık ki kalırdık yani.
İnseydik o biz orada ölürdük.
Abi telefon, ben direkt kuzu, ben öleceğimi anladım. Kuzenime konum attım.
Eyvah.
Direkt ben can yeleklerini giydik, ayakkabıları çıkarttık.
Aferin.
Tamam en azından.
Şarj bitti sonra zaten.
Tamam abim gel. Gel.
Ee, yüz on iki gibi isteyelim mi sahile? Bir kontrol etsinler mi sizi?
Kemal acele etme.
Sen de öne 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 bin abim, öne öne.
Atla. Şimdi onu bağlayacağız.
Yavaş.
Tamam tamam.
İzmit on bir itfaiye merkez. Bekle. Evet abi biraz daha sahile.
Alo. Ha, tamam. Çıktık baba, tamam. Sen kurtaranları aldı bizi.
Yelken kulübüne ambulans sevk edelim. Yelken kulübüne ambulans sevk edelim.
Neredeyiz? Şu an denizin ortasındayız.
Ki abi siz gelemeseydiniz ne olacaktı?
Siz illaki alacaktık biz orada.
Biz gelirdik.
Al gelirdik, illaki alırdık.
Bizim yaşamamız mucize. Eğer bu hava zaten, hava biz oraya yanaştığımızda hava çöktü. Hava yine bu şekilde olsaydı biz sabaha kadar kesin ölürdük zaten.